Kaçmayın.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Ya Rabbi senin için niyet eyledik. Bol killi win almaya.
Güzel.
Iceberg'den çıktık yola.
Hı hı.
Misteğini de bitireceğiz inşallah. Hadi bakayım. Evet, arkamız sağımızda bir takım döndü. Döndü tüh.
Oo, solda da var, solda da var, solda da var. Sol yakın, sol yakın. Dur şurası.
Nerede?
Ve önümüzde.
Güzel.
Güzel bir kişi de burada.
Abi kit var mı kit?
Yok abi.
Bende var, içeri gir.
İçerideyim.
O da meat kit var.
Ver baba.
Attım.
Meat kit. <laughs> Meat.
Adamsın. Yalnız düzgün bir silah bulamadım.
Yeri söylüyorum. Adamların yeri burada. Kar vereceğim, gel.
Stay alert.
Ney?
Kar attım.
Of. Mermi de atsan iyiydi baba. Mermi hani.
Mermi de atayım. Mermi atamam. Yok.
O zaman niye attın baba?
Marked a location.
Mermi ha, burada var.
Tamam.
Bakalım.
Baba sahip.
Arka var, arka var, arka var, arka var.
Aynen.
Şu çimenlik.
Dur şu
Mermi var burada.
3 numaranın oldu.
diğer adamlar nerede?
Önümüzde. Biri ön taraftaki kırmızı evde, diğeri sarı evde.
Tamam, ona göre ilerleyelim. Abi ben bu mavi eve bir giriyorum. Biri benimle gelsin abi, bak 2-2 kal. 2-2.
Meto. Meto sen devam et. Şuraya dikkat.
Enemies ahead.
Sarıya mı?
Abi bir dakika tepeye çıkarım.
Maviye.
Nerede o?
Meto oraya aynen. Kastı.
Bu arada bunlar aa, şurada, şurada, şurada.
Marked a location.
Geçiyorum şu an.
Arkaya atlıyor.
Abi bunları kaçırmamamız lazım yalnız.
Baydı beni kar 98'de. Tamam, odaya giriyorum. Tamam, oraya oraya. Çok vurdum ama öyle böyle değil. Kitim yok. Kiti olan var mı? Alo. Baba kitim var mı?
Attım abi, attım abi buraya. Bak tam buraya attım.
Tamam. Tamam, o mavidekinin canını okuyacağım.
Bombaya bak. Yapma be.
Bayıldı bayıldı, o mavi bayıldı. Mavi bayıldı.
Raşla abi hemen.
Ama 3 kişi daha var.
3 mü? Oğlum 2 vurduk. 3 nasıl kalıyor?
Aynen.
Var.
Kanki nerede?
Marked a location.
Çatıda.
Enemies ahead.
Sen bir yan bakayım delikanlı.
Oraya at hele.
Hadi.
Geldi.
Aa. Son.
Geldiler. Bizim girişimizi engelledin kanki.
Yukarıya dikkat et. Yukarıya dikkat et. Gel buraya. Baydım orada birini. Duvardan atla.
Aha.
Duvardan atla.
Enemies ahead.
Kit var mı?
Git var gel.
Geliyorlar abi, dikkatli ol. Ben Ali abiyi kaldırıyorum.
Tarafa geç. Atla. Önümde.
Baba vuruyorsun, bitiriyoruz ona göre.
Ali abiyi kurtarıyorum.
Altında. Altında baba.
Yukarı çık.
Çıkın abi yukarı, çıkın abi yukarı, çıkın.
Yukarı çık, burayı baydım.
Çık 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 yukarı çık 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 çık.
Git git git. Git git git. Baydım burayı, gel.
Evi tutun, girmesinler. Aşağıyı tutun, aşağıyı.
Tamam, aşağı ben de, aşağı ben de, aşağı ben.
Buradakini baydım ben.
Önümüzdeki sarıda var bir kişi.
Enemies ahead.
Aynen.
Geliyor.
Yukarıyı vuruyor. Yukarıyı vuruyor, haberiniz olsun. Baydığımı öldürün.
Biri daha var. Evin içinde.
Evin içinde girmeyin.
Enemies ahead.
Karşı ev mi bu ev mi? Sarı ev mi?
Sarı evin yanındaki karşı ev.
Bilmiyorum abi.
Abi girelim girelim. Saralım mı girelim.
Girmeyin. Orayı şeye tutuyor. Ben bakayım ondan sonra.
Abi. Gelin abi, çıkın abi, çıkın.
Tut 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 tut.
Abi yap.
Tut onu.
Unicorn abi gelin, Unicorn abi gelin. Koş koş.
Geldim.
Tamam abi, bakın çıkmayın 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 çıkmayın. Kit atman lazım. Abi kit at.
Kitim yok, kitim yok. Şunu atıyorum. Al. Bandaj dön.
Yo yo. O var.
Gelin gelin bakın şimdi bir dakika. Canı full olan kim var? Ben. Önden gideceğim.
Lan. Pompiş kimdi?
Bekleyin. Bekle. Önden ben.
Lan ne fark eder bas. Nerede bunlar? Bu muydu yani? Uzatılmış attım abi.
Kim attı pompalıyı?
I got supplies.
Hadi ya Meto attı, heyecanlandırdı bizi hadi.
Alayım ben.
Allah belanı vermiyor Meto. Kaçalım yürü. Araba var mıydı?
Alan dibimizde.
Alan değil.
Hot Spring'i lootlamamız lazım zaten. Hiçbir şeyimiz yok baba. Meto kit var. Bırakıyorum, çabuk gel.
Bandaj bastım abi.
I got supplies.
Al olsun, kit yanında dursun.
Eyvallah abi.
Abi hiçbir şey yok ya. Bu ne? Burayı lootlamış da gelmiş. Hemen Hot Spring'e gidelim abi. Çok iyi başladık ya. Çok iyiyiz yani. Bunu kontrollü, bu vakitten sonra kontrollü oynayıp win'le taçlandırmamız lazım yani. Sizi gidi simitçiler sizi. Orada iki takım herhalde bitirdik ha.
Aynen abi.
Takım bitirdik.
Kaç kill var?
Bende 2 kill var. Da birini çaldı öbür takım ya.
Meto.
Ben abi iki kill aman iki bayılttım ama kaldırdılar.
Enemies ahead.
Drop var. 5'te ben almışım. Önümüz var baba. Drop. Baba drop'a doğru. Unicorn baba ayrılma baba. Adamı gördüm. Bitir bitir bitir, acıma.
Yön verin, yön verin, yön verin.
Enemies ahead.
Canı var.
Bir kişi gelmiş.
Bir kişi mi gelmiş?
Aynen.
Tek başına mı gelmiş o simitçi?
Gene de dikkat edelim drop'a. Buggy ile gerek çünkü iki kişi de olabilir.
Baydım onu da.
Sağ arka. Oo.
Oha. Kitim yok.
Kit burada var. M24'ü aldım abi.
Enemies ahead.
AVM var bunda, gel al. Kamuflaj alıyorum.
AVM.
Ne var onda? Aynen.
Hı.
Nereden atıyor?
İşaret at Meto, işaret. Meto işaret.
Marked a location.
Tamam.
Enemies ahead.
Ben kit çaldım.
Bayılttım.
İşaret.
İşaret atılı abi, atılı.
Marked a location.
Evleri almamız lazım.
Tamam, evleri alalım. Sisleyelim önümüzü de öyle gidelim ama. Sissiz gitmiyoruz.
Baygın kaldırmaması. Şurada bak bak.
<coughs>
Çok güzel.
Bitti takım. Takım bitti.
Hı.
Alan abi. Kit sıkıntımız var zaten. Onu biliyoruz.
Ben atarım bir tane.
Bende bir tane var. Hiç olmayanlara ver baba.
Benim yok abi.
Gel Meto.
Önümüz. Önümüz abi. Herkes toplansın. Bak iç içe duralım, ondan sonra hareket edelim abi.
Aynen. Bir ekip var orada. Hatta iki ekip var.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Önümüz var. Sağımız da var.
Şu taş şuraya alalım, şu tepeyi.
Enemies ahead.
Aynen abi. Göstermeyelim abi. Düzgün bir şekilde. Evin arkasında bir takım var. Haberiniz olsun.
Bak bir tane de burada var.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Bu taşta.
Enemies ahead.
Bir de bu taşta var, ona dikkat.
Enemies ahead.
Abi biraz daha sollu gelin. Biraz daha sollu gelin. Sağa göstermeyin. Rush yemeyelim.
Enemies ahead.
Oo.
Meto buraya gel.
Yapma yapma yapma. Yapma Meto. Adama sıkın abi, sıkın. Ateş etmesin.
Sağımıza kim sis atıyor?
Bilmiyorum abi.
Sağımızdan gelecekler ha beyler. Bu taraftan.
Abi çok yakın biri var ya.
Enemies ahead.
Abi bana doğru gelin. Bak sola doğru gelin lütfen. Kurban olayım size bak. Sola doğru dedim. İç içe girelim. Adamları bu tarafımıza, solumuza geçirtmeyelim.
Enemies ahead.
Abi biraz taktiksel oynayalım. Lütfen.
Ben de bu kayayı alayım mı?
Al baba.
Sağdan gelen olursa sıkıntı olacak çünkü bize.
Baba evlere girdiler.
Enemies ahead.
Evlere mi girdiler?
Görmedim. Yukarıda hala bir tanesi.
Enemies ahead.
Abi cover yok ya.
Biri bomba şey attı bize, bomba.
Oo.
Burada.
Enemies ahead.
Biri orada. Abi bombayı kim atıyor?
Bilmiyorum ki abi.
Yok bizden atmıyor, onlar atıyor.
Kahverengi de falan var herhalde veya kahverenginin altında.
Bende şey var.
Ben kahverengi.
Kahverengiyi gördüm. Bak bir tane de mavide var burada.
Enemies ahead.
Bombaları boş harcamayın baba. Biraz bekleyelim. Tamam bir tur öne.
Abi sisleyin önü. Önü bir sisleyin.
Gördüm.
Enemies ahead.
Güzel.
Abi kahverengi mavide var. Şurada var, bir de arkasında var.
Enemies ahead.
Olmadı.
Ondan sonra
Bak şu kenarda bak.
çok
Şuradan pik diyor.
Enemies ahead.
ben şuraya çıkıyorum ya. Üçümüz çok.
Yerimiz çok güzel. Hiç eleme. Hiç çıkma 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 çıkma. Bekle.
Abi biri düştü.
Sağa aldı.
Kim düştü?
Enemies ahead.
Ali nerede düştün?
Arkada. Abi geçme.
Aa, alan dışı, alan dışı.
Alan dışı. Olur mu? Oldu.
Abi solda mavi evde biri var.
Marked a location. Enemies ahead.
Ali, Ali. Ali yetişemeyeceğim.
Abi çıkma, geri gel, geri gel. Pozisyonu verme. Buradan win'i koparmamız lazım baba. Alandayız. Bekliyoruz. Herkes yatsın abi. Biri solu tutsun. En solu tut. En solu tut Meto. Sağ bende.
Ortada bende.
Tamam. Bırakın yesinler abi.
Mecbur geleceksin.
Yesinler abi birbirlerini bırak. Enerji var mı?
Var.
Bakıyorum.
Tamam. Tamam.
Sağa bak, sağa bak Meto.
Sola bakıyorum ben.
Sola sol. Sağ bende.
Ha, solu bitirdiler.
Kahverengiye gelecekler herhalde. O zaman işte bombaları şimdi atacağız işte kahverengiye.
Bende bomba hiç yok.
O mavi kaldı.
Aynen.
Evet, alan geliyor.
Gidiyorlar.
O gitti.
Bitirmeye uğraşmayın, zaten bitecek. Sağda.
Çaldı mı adam?
Ha, sol. Solda.
Yok. Çalmadı mı? Yok, çalmadı. Çalmış da olabilir.
Bomba geldi, bomba geldi, bomba geldi.
Geldi. Senin o tarafta Meto. Ben de desteğe gelirim hemen.
Bir kişi kaldı. Bas bas. Bir kişi kaldı ya.
İçeride. 7. Burada.
Harika be. Helal olsun. Çok güzeldi. Helal olsun. Tebrik ediyorum kardeşim. Killeri toplayalım hemen.
Sağ
Hemen killerimizi toplayalım. Evet. Elinize sağlık herkesin.
Aynen öyle.
Çok güzeldi. Çok iyi başladık. İyi bitirdik.
Onu da bitirseydik keşke. Onu çalmış ya. Ayrıymış.
Ben sana söyledim.
4, 2 daha, 6,
Matematiği kuvvetli olan biri toplasın. Yani ben. <laughs> 11, 13.
13. 13, toplam 13.
Çok güzel. Çok güzel. Elinize sağlık. Çok güzeldi. Sağ olun arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Rica ediyorum sizden arkadaşlar. Bir destek, abone olalım. YouTube kanalımıza abone olalım abi. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.